Milli mücadelenin kahraman önderi, Cumhuriyet'in büyük kurucu İstiklal Savaşı'na girişildiği şu devirde içimizdedir. Reis-i Cumhur Celal Bayar, kurulan ve kalkınan Türkiye'nin basiretli öncüsü Atatürk hakkındaki sözleriyle gerçeği en veciz bir şekilde ifade etmektedir.
O büyük bir askerdir. O emsalsiz bir devlet adamı, müstesna bir inkılapçı ve manevi gıdasını, milletine hizmet aşkını içinde yetiştiği cemiyetten, bu milli ilham kaynağından alan bir dahidir.
İşte Cumhuriyet'in yaratıcısı Mustafa Kemal, Türk milletinin harikulade istidadını bir milli sır gibi vicdanında taşıyarak peyderpey bütün içtimai heyete tatbik ettiren sevgili Atatürk. Türk istiklalinin kurtarılmasında, milli siyaset imkanlarının elde edilmesinde ve milletimizin medeniyet ailesine katılmasında iki büyük kuvvet amil olmuştur. Biri milletin kabiliyet ve istidadı, öteki önderinin emsalsiz dehası. Atatürk, Türk ata yurdunun taksimine göğüs geren ve Türk milletine ya istiklal ya ölüm parolasını haykırmış olan liderdir. Atatürk, imkansızlığa rağmen kayıtsız şartsız müstakil, yeni bir Türk devletinin nasıl tesis edilebileceğini dünyaya gösteren Anadolu kıyamının baş mümessilidir. Türk milletine her şeyden önce kolay ve çabuk okuma yazma öğretmek, onu aydınlığa ve ileri bir dünya görüşüne kavuşturmak gerekti. Atatürk, yazması, okunması güç olan eski harfleri bir tarafa attı, Latin harflerini kabul etti ve yeni Türk harflerinin ilk baş öğretmeni kendisi oldu. Taassup ve softalık, Türk kadınını çarşafa ve kafes arkasına sokmuş, esarete mahkum etmişti. Türk kadınları hukuktan mahrum ve sosyal hayattan uzak yaşıyorlardı. Erkeğin de başında fes vardı. Milletine medeni kıyafeti teklif ve telkin eden yine Atatürk oldu. Kadını güneşe çıkaran, onu sosyal hayatın hak ve nimetlerine kavuşturan, kadın ve erkek arasında eşit vatandaşlık hukuku yaratan Mustafa Kemal'dir. Kadına erkeğin yükselip kazanabileceği her mevkiin yollarını ve imkanlarını hazırlayan, inkılapların teşvikçisi ve idarecisi yine Mustafa Kemal'dir.
Atatürk bütün icraat ve inkılaplarında Türk milletinin tasvip ve teşciinden bir an ayrılmamış, hürriyet ve şahsiyete daima en büyük değeri vermiştir. Kurtarıcı ve yaratıcı Atatürk, tıpkı bir güneş gibi fani hayattan çekildiği zaman elem ve teessür içinde olan Türk milleti tam bir realizm ve bu muazzam dehanın açtığı yoldan asla ayrılmamak kararı ile bir tek vücut halinde birleşti, milli hakimiyete müstenit, demokratik bir rejimin teessüsü uğrunda mücadeleye girişti. İktisadi hayatı durgunluk ve tıkanıklıktan kurtarmak, Türk milletinin iktisadi zekasına ve çalışkanlığına, milli iradenin imkanlarını açmak ve böylece Türk demokrasisine zaferler sağlamak azmiyle harekete geçildi. bin dokuz yüz kırk altı umumi seçimlerine rağmen hürriyet yolunda sabır ve basiretle faaliyete devam eden Demokrat Parti, bin dokuz yüz elli yılında kahir bir ekseriyetle seçimleri kazanmakta ve iktidara geçmektedir. İşte Türk milletini temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin yaşadığı tarihi gün. İşte seçilmiş olan Demokrat Parti mebusları ve Demokrat Parti'nin kurucuları Büyük Millet Meclisi'ne giriyorlar. Milli hakimiyetin gerçekleşmesinde tarihi vazifesini şerefle yapmış olan Celal Bayar, Reis-i Cumhur seçilmiştir. Türk milletinin sevgi ve hayranlığını kazanmış olan Adnan Menderes, demokratik devrin ilk hükümetini kurmuştur. Hükümet dört sene içinde bir yandan demokrasinin tekamülünde, diğer yandan memleketin iktisadi kalkınmasında büyük başarılar kazanmış ve bunun neticesi olarak Demokrat Parti bin dokuz yüz elli dört seçimlerini eskisinden büyük bir ekseriyetle tekrar kazanmıştır. Devlet ve hükümet reisleriyle meclis üyelerinin ihtiyaçları yakından görmek ve tespit etmek arzusuyla halkla sık sık temas etmeleri, isabetli kararların alınmasında, müteaddit tesisler kurulmasında ve milli gelirin mütemadiyen artmasında amil olmuştur.
bin dokuz yüz elli yılından itibaren hükümet, millet iktisadiyatının gelişmesinde temel yapıyı teşkil eden büyük ana tesislerin kurulmasına başlamış, büyük kitleleri ilgilendiren maddelerin ithalat mevzu olmaktan çıkarılması için harekete geçmiş ve bütün bunların neticesi olarak memleket bünyesi her sahada gelişmeye başlamıştır. Yol işleri. Devamlı ve emin bir münakale sisteminin kurulması ve istihsal faaliyetlerinin milli ve milletler arası büyük istihlak merkezleriyle temasa geçirilmesi için karayollarına ayrılan tahsisat seneden seneye artırılmıştır. bin dokuz yüz ellide bu mevzua elli üç milyon lira ayrılmışken yıldan yıla artırılan bu tahsis on misliden yukarıya kadar çıkarılmıştır. Asfalt yolların uzunluğu iki defa artırılarak üç bin beş yüz kilometreye çıkarılmış, yaz ve kış geçit veren yollar on yedi bin kilometreden yine iki defa artırılarak otuz üç bin kilometreye yükselmiştir. bin dokuz yüz ellide köprülerin sayısı iki yüz seksen dokuzdan ibaretti. Akarsulardan geçme imkanı sal ve kelek gibi iptidai vasıtalarla temin ediliyordu. bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz elli altıya kadar köprülerin uzunluğu yüzde dört yüzden fazla artırılarak elli iki bin altı yüz elli metreye çıkarılmıştır. İşte Fırat'ın coşkun suları üzerinde şarkla garbı birbirine bağlayan yedi yüz yirmi metre uzunluğundaki Birecik Köprüsü. Ayrıca seksen sekiz büyük köprü daha açılarak köprü adedi iki yüz seksen dokuzdan sekiz yüz otuz üçe çıkarılmıştır. Çimento sanayi. bin dokuz yüz ellide çimento istihsalinin pek düşük bir seviyede olması dolayısıyla Anadolu inşa sistemi bilhassa kasaba ve köylerde toprak ve keresteye dayanmaktaydı. Her sahada memleketin yeniden imar devresinde olduğunu ve bütün bunların külliyetli miktarda çimentoya ihtiyaç arz ettiğini göz önünde tutan hükümet, bin dokuz yüz elliden sonraki ilk yıllarda çimento istihsal kapasitesine yaptığı ilavelerle iktifa etmeyerek yeniden çimento fabrikaları kurmaya karar vermiştir. Bu program cümlesinden olarak Darıca'da üç, Kartal, Zeytinburnu, Sivas, Ankara, İzmir, Adana, Balıkesir, Afyon, Barın, Çorum, Söke, Elazığ, Gaziantep, Pınarhisar, Batman, Niğde ve Erzurum'da birer fabrika olmak üzere yirmi, Ve ayrıca hususi teşebbüsün iştirakiyle Eskişehir ve Konya'da kurulmasına tevessül edilen iki fabrikanın ilavesiyle cem'an yirmi iki fabrikanın inşası tekarrür etmiş ve bunlardan ilk sekiz fabrikanın inşaları ikmal edilmek suretiyle hizmete girmeleri sağlanmıştır. Bundan başka inşaları bitirilmek üzere olan yüz ellişer bin tonluk Eskişehir ve Adana fabrikaları da bin dokuz yüz elli yedi başında. yedi fabrika bin dokuz yüz elli yedi sonuna kadar, diğer beş fabrikada müteakip yıl içinde işletmeye açılacaktır. bin dokuz yüz ellide mevcut dört fabrikada ancak üç yüz doksan beş bin ton çimento istihsal edilirken, hizmete giren yeni fabrikalarla çimento istihsali daha şimdiden yüzde üç yüz artarak bir milyon yüz doksan beş bin tona yükselmiştir. İnşalarına büyük bir hızla devam edilmekte olan çimento fabrikalarımızın önümüzdeki iki sene içinde işletmeye açılmasıyla çimento istihsal kapasitesi iki milyon altı yüz seksen bin tona yükselecek ve artık Türkiye'miz çimento ithal etmeyecek, kendi zarif binalarımız kendi çimentolarımızla yapılacaktır. Reis-i Cumhur Celal Bayar, Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan, Başvekil Adnan Menderes yeni tesislerin temel atımına şahsen iştirak ediyorlar. Hükümetin kalkınma hamlelerini takip ve tahakkuk ettirmesi neticesi temel atma törenlerini açılış merasimleri takip etmektedir.